Selam arkadaşlar, ben Fatih. Oyun Arşivi kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'dayım. Bu arada fark ettiğiniz gibi kanalımızın ismi değişti. Ya sürekli oyun videosu attığım için kanalımın ismini bunu yapmak istedim. Bugün çok eğlenceli bir oyun buldum, onu oynayacağız. Ben bayağı fazla oynadım. Şuradan bir başlayalım. Normal seçelim. Level 1'den başlayalım. Oyun aşırı eğlenceli. <clears throat> Bilmiyorum ya, diyecek laf yok. Çok aşırı eğlenceli. Bildiğiniz John Wick oluyoruz oyunda. Allah. Oo, gördünüz mü? Kimse yok mu? Ben varım. Ya kesinlikle siz de indirip denemelisiniz. Aşırı zevkli bir oyun. Ben oynarken çok zevk alıyorum. Allah. Uf, çok güzel yerine vurduk. Kesinlikle ölmeliydi bence de. Oha. Bakın, görüyor musunuz? Aşırı zevkli. Görüyorsunuz lan. Anlatmaya gerek yok. Lan Allah. Hı. Şöyle bir özellik de var arkadaşlar. Onu şimdi gösteremem de. Luck. Of. Bayağı bildiğiniz kesinlikle oynanmalı bu oyun. Allah. Neyse, öldürdük en azından. Lan dur dur. Hı. Bam. Bam. Dur, reload yapıyorum. Böyle de W tuşuna basarak mermilerden kaçıyorsunuz. Ne diyor? Hold the split aim. Uf, çok zevkli ya. Gel gel, yiyorsa gel. Bam. Çok iyi vurdum arkadaşlar.
Şöyle bir gidelim gidelim, bakın bakın bakın. İşte burada gösterebilirim. Şimdi böyle split aim dediği bu. Öbür aim'imizi de buraya kaydırıyoruz. Ve başlıyoruz. Allah. Reload mı? Olmadı bu, olmadı olmadı olmadı. Bakın ikili sıkabiliyorum böyle. İşte bu. Bölüm tamamlandı diyor. Evet. Biraz az puan almışız ya. En iyi hareket buymuş. Bence değil ama. Neyse, devam ediyoruz. Evet, bu da başka bir bölüm. Bunun seri olmasını istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ben gerçekten bunun seri olmasını istiyorum yani. Çok zevkli bir oyun. Hoppala. Öl geber. Bakın yine split aim alarak ikili sıkabiliyorsunuz. Elimizde iki tane silah var. Lan. Öldüler. Bu arada bir arkadaşımız var. Ve nedense arkadaşımız bir muz. Yani adam başka arkadaş bulamamış. Lan dur. Allah. Bu hareket efsaneydi. Bu hareket tarihe yazılsın. Evet. Eyvah eyvah. Hadi öl. Tamam. Şimdi o adamı da öldürdüğümüzde Allahu Ekber. Wow. Aşırı John Wick. Evet, çok zevkli bu arada arkadaş. Arkada kuşum ötüyor. Hadi hadi hadi. Vallahi. Bu da çok iyiydi. Geber lan. Her hareket çok iyi arkadaşlar. Kesinlikle indirip denemelisiniz bu oyunu. Zaten boyutu çok küçük, 1 GB, 1.5 GB falan.
B for Bravo. En iyi hareketimiz buymuş bence de. Evet, devam ediyoruz. Bu da son bölümümüz olsun arkadaşlar. Yani belki bir bölüm daha. Evet. Bölümden sonra bir bölüm daha oynarız. Biter. Diyecektim ki oyun dondu. Hayda. Arkadaşlar oyunumuz dondu. Teknik aksaklıklar. Üzgünüm maalesef. Bu bölümü de burada bitirmek zorunda kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Görüşürüz.